Selamünaleyküm. Bugün günlerden on Haziran iki bin yirmi dört. Afrika'nın ül-, Çad ülkesindeyiz. Başkent Enjemi'ye yüz yirmi beş kilometre uzaklıktaki Bidere köyündeyiz. Bu köyde üç yüz kişi yaşamaktadır. Bu kuyuyu açtırmaya sebep olan Ahmet ve Ayşe Er Yılmaz, Derviş Mustafa ve Alime Er Yılmaz, Ahmet ve Atiye Dülger'le kardeşlerimizden Rabbim razı olsun inşallah. Dost Eli ailesi olarak kendilerine teşekkür ederiz. Ümmetin derdiyle dertlenen, yoksulluğu ve susuzluğu dert edinen kullarının gayretleri bizleri bugün burada bu su kuyusunun başında buluşturdu. Ahmet ve Ayşe Yılmaz, Derviş Mustafa Alime Er Yılmaz, Ahmet ve Atiye Dülgerler kardeşlerimizin su kuyusunu açmak için Çatlı kardeşlerimizle bir aradayız. Rabbimiz bu su kuyusunu açtıran kardeşlerimizin hayrını sen kabul eyle. Kendisine ve ailesine sırat-ı müstakimde iyilik, huzur, sağlık ve afiyet nasip eyle inşallah. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratel müstakim. Sıratel lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. El Fatiha.
Pompe, pompe, pompe. Pompe, pompe, pompe.
Pompi, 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 pompi.